Beslenmeye bağlı hastalıklar, obezite, tip 2 diyabet, kalp-damar hastalıkları, hipertansiyon, kanserler, bazı kanserler, felç, osteoporoz, baş ağrısı ve migrenler, artrit, insülin direnci, kronik yorgunluk, gastroözofajiyal reflü gibi hastalıklar beslenmeyle direkt bağlantısı olan hastalıklardır. Ama bunların yanı sıra size beslenme ile bağlantılı olmasa da beslenme ile belirtileri çok hafifleyen ve hastanın hayatına bir rahatlama ve kalite getiren bir takım hastalıklar var. Onları da söylemek isterim. Bunlar ülseratif kolit, romatoid artrit, irritable bağırsak sendromu, psoriazis, astım ve alerjiler, fibromiyalji, miyozit. Bu hastalıkların da aynı zamanda daha hastanın hayatına kalite getirmek için beslenme bir yaşam tarzı değişikliği olarak kullanılabilir.